الأنبياء وسيد البشر أجمعين، نترحم على شهداء شعبنا الذين ارتقوا إلى العلا من جراء هذا العدوان الإسرائيلي الغاشم على شعبنا الفلسطيني وعلى أهلنا في قطاع غزة.
Şehitlerimiz için öncelikle rahmet diliyoruz. Gerçekten oradaki bu işgalcinin yaptığı baskınlar, yaptığı zulümler için çok şehitler verdik. Onlar için tekrar rahmet diliyoruz.
أرحب بأخي العزيز علي باباجان رئيس حزب الديمقراطية والتقدم وكل زملائه النواب على هذه الزيارة التضامنية لمقر السفارة للتعبير عن تضامنهم مع شعبنا الفلسطيني في هذه الظروف الصعبة التي يعيشها من جراء هذا العدوان.
Evet. Bu zor durumlarda gerçekten bu güzel dayanışma içinde olduğu Deva Partisi'ne, Sayın Genel Başkanı'na ve diğer arkadaşlarına tekrar çok teşekkür ediyorum.
لم يبقى في غزة مكان آمن بعد أن تم استهداف المستشفيات والمدارس والمساجد والمنازل السكنية بقصف طائرات حولت كل هذه الأماكن المدنية إلى أهداف عسكرية لطائراتهم القاتلة.
Evet. Maalesef Gazze'de hiçbir yer kalmadı. Her yer bombalandırıyor. Gerçekten oradaki evlerimiz, mescitler, özellikle de en son dün yapılan hastaneye saldırılar. Hiçbir yer siviller için, yaşam için hiçbir yer kalmadı.
جريمة يوم أمس باستهداف المستشفى المعمداني في مدينة غزة هي جريمة مروعة تقشعر لها الأبدان، هزت الضمير والوجدان العالمي وجعلت الإنسانية كلها أمام اختبار حقيقي وجدي.
Evet. Maalesef dünkü özellikle Gazze'de hastane saldırısını gerçekten kınıyoruz yani. Gerçekten dünya alemin, bizim Müslüman alemimin vicdanını sızlatacak şekilde bir saldırı oldu. Bu da hiç kabul edilemez.
نحن الآن في القرن 21 ونتساءل كيف يسمح هذا النظام الدولي لهذه الدولة أن تمارس كل هذا الإجرام بحق شعب فلسطيني وتحيل حياته إلى دمار وتهدم المنازل فوق رؤوس ساكنيها والمستشفيات أيضا كذلك، وتحيل جثث الأطفال والنساء إلى أشلاء متناثرة هنا وهناك.
Evet, 21. yüzyıldayız. Uluslararası toplum bunu nasıl kabul ediyor? Oradaki insanlarımız her gün, sivil insanlarımız, onların suçu ne? Binlerce insanlarımız enkaz altında. Bunlara nasıl göz yumuyorlar? Nasıl sessiz kalabiliyorlar?
الشعب التركي الشقيق هو شعب حي، شعب ذو وجدان وضمير، ويقف دائما وأبدا بشجاعة إلى جانب المظلومين. خرج ليلة أمس عن بكرة أبيه في العديد من المدن التركية للتنديد بهذه الجريمة، وكذلك الحال بالنسبة إلى القيادة التركية وإلى الأحزاب التركية. نحن نقدر ذلك، نقدر هذه المواقف الداعمة والمتضامنة مع شعبنا بهذه الظروف الصعبة.
Evet. Türk milleti gerçekten canlı ve cesur ve vicdanlı bir millettir. Devlet ilk başta devlet olarak, partiler olarak herkesi takdir ediyoruz. Herkesten çok teşekkür ederiz. Özellikle dün halkı, Türk halkı gerçekten birçok şehirde dayanışmak için mitingler yaptı. Ve bunları teşekkür ederiz. Onların da çok güzel bu kınamayı gösterdiler. Allah razı olsun onlardan.
هذا هو الوقت الذي يجب أن نعلي فيه الصوت عاليا لوقف هذه الجرائم والمذابح التي ترتكب بحق الشعب الفلسطيني.
Evet. Yapılan bu son zorluklar, krizlerde gerçekten hep beraber birlikte olmalıyız ve sesimizi yükseltmeliyiz.
وهذا هو الوقت الذي يجب أن يحصل فيه الشعب الفلسطيني على حقوقه الوطنية كاملة، وعلى رأسها حقه في العودة والحرية والاستقلال وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشريف.
Evet. Şu an o zamandır ki biz tüm hak hukuklarımızı almak zorundayız ve tek bir isteğimiz var. O da bağımsız bir vatanımızın olması ve bu vatanımızın da başkenti Doğu Kudüs'tür.
وبدون ذلك بالتأكيد هذه المنطقة لن تشعر لا بالأمن ولا بالاستقرار ولا بالهدوء.
Evet. Ve bu olmadığı sürece o bölge hiç güven, istikrar altında olmayacaktır.
ليس فقط هذه المنطقة، إنما المنظومة الدولية والعالم بأسره.
Evet. Sadece o bölge değil, uluslararası ve tüm dünya krizde olacaktır.
مرة أخرى صديقي العزيز علي باباجان، أشكركم وكافة الزملاء على هذه الزيارة، ويعني تضامنكم معنا يرسل رسالة لشعبنا الفلسطيني بأنه ليس وحيدا في هذه المعركة.
Evet.
شكرا.
Çok değerli Ali Babacan kardeşime teşekkür ederim. Arkadaş ekiplerine de teşekkür ediyorum. Bu güzel dayanışmak için, geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Çok değerli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım. Ben hızlı devam edeyim mi? Siz ağır
لا لا، devam, devam.
Yok, ben yapmayacağım.
devam edin. Tamam.
Siz yapın.
Peki. Bölgemizde 10 gündür gerçekten büyük bir insanlık faciası yaşanıyor.
Bugün Filistin Devleti'nin Türkiye Büyükelçisi'ni, Ankara Büyükelçisi'ni Sayın Fuat Mustafa'yı heyetimizle beraber yerinde ziyaret ettik. Ve kendisinden Gazze'deki son durumla ilgili çok kıymetli bilgiler aldık. Ben bu vesileyle tekrar Gazze'de hayatını kaybeden tüm Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa diliyorum. Filistin halkıyla bizim halkımız arasında 500 yıllık bir beraber yaşama tecrübesi vardır. Ve Filistin davası bizim davamızdır. Türkiye her zaman Filistin davasını çok yakın takip etmiştir. Hangi hükümet olursa olsun, iktidar muhalefet ayrımı olmadan her dönemde Türkiye Filistin davasına sahip çıkmıştır. Filistin davası evrensel bir adalet ve vicdan meselesidir. Haklı ve meşru davaların da tüm dünyada sembolü haline gelmiştir. Birleşmiş Milletler kararları ile de uluslararası hukuki meşruiyeti olan bir davadır bu dava. Biz Filistin halkının ve Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Dünkü Ehli Arap Hastanesi'nde yapılan saldırıda 500'den fazla insan hayatını kaybetti. Muhtemelen yarısı çocuk. Sayılar daha tam değil. O enkazın altında gerçekten kaç can var idi tam bilemiyoruz. Bugüne kadar hayatını kaybeden sivillerin sayısı 3000'i geçti. Çocukların sayısı 1000 civarında. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Hedefleyerek, bilerek sivilleri, hastaneleri, okulları vurmak, bombalamak bir savaş suçudur, bir insanlık suçudur. Af örgütü İsrail'in beyaz fosfor bombası kullandığıyla ilgili de bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Sivil halka dönük sadece bomba değil, bakın yukarıdan bombalar var. Aynı zamanda su kesik, elektrik kesik, sınırlar kapalı, en temel ihtiyaç malzemeleri ulaştırılamıyor. Gıda, ilaç gibi temel ihtiyaç maddelerinin ulaşmasını engellemek hukuka aykırıdır, zulümdür. 1 milyondan fazla insanı zorla göçe zorlamak hukuka aykırıdır, zulümdür. Milyonlarca sivil insanın toplu cezalandırılması insanlık değildir. Şu anda Filistin'in Gazze şeridinde yaklaşık 50 bin bebek bekleyen kadın var.
Bunların %10'u önümüzdeki bir ay içerisinde doğum yapacak. Gerçekten hastanelerin bombalandığı, suyun, elektriğin kesik olduğu bir ortamda sadece hayattakilerin değil, daha doğmamış bebeklerin bile canı tehlike altındadır. Gazze'de yaşanan insanlık suçlarına tepki göstermeyen herkes bu katliamdan sorumludur. Uluslararası kamuoyu hiçbir gerekçe ve bahaneye sığınmadan acilen tek ses olup bu kıyıma dur demelidir. Şu ana kadar uluslararası toplumun ateşkes ve insani yardım konusundaki çabalarını yeterli bulmuyoruz. Şu anda iki acil konu var. Bir, bombalamanın durması. İki, insani yardımın ulaşması. Fakat uluslararası toplum çok sessiz, çok pasif. Avrupa'da bazen vicdan sesleri yükseliyor. O yükselen sesleri de hemen ne yapıyorlar? Bastırmaya çalışıyorlar. Bakın, İsrail'in Gazze'yi kısmen veya tamamen işgali, buradan özellikle bu uyarıyı yapmak zorundayım. Gazze şeridi dediğimiz yer biliyorsunuz küçücük bir alan. Yaklaşık işte 40 kilometreye 7-8 kilometre boyutlarında ama 2 milyon 200 bin kişinin yaşadığı bir açık hava hapishanesi aslında. İzolasyon altında, giriş çıkış yasak. Bu Gazze'yi İsrail'in kısmen veya tamamen işgal planı çok uzun sürecek bir insanlık faciasına sebep olacaktır. Çok uzun sürecek bir güvenlik kaosunu da beraberinde getirecektir. Derhal bu akıl dışı plandan vazgeçilmelidir. İnsani yardımın ulaşması sağlanmalıdır ve işlenen tüm savaş suçları kim yaparsa yapsın, suçlu kim olursa olsun, işlenen tüm savaş suçları soruşturulmalı ve hak örgütlerinin raporları da dikkate alınmalıdır. Değerli arkadaşlar, İsrail-Filistin meselesinin, Filistin sorununun kök sebepleri vardır. Bunlar nedir? Filistin topraklarının işgal altında olması ve Filistin halkının tecrit içinde yaşamasıdır. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve diğer pek çok kutsal mekanın her gün farklı bir taciz girişimine, her gün farklı bir provokasyon eylemine sahne olmasıdır. Yine bu meselenin kökünde yerleşkelerin hukuksuz bir şekilde yaygınlaşmaya devam edilmesidir. Sürekli yeni yerleşkeyle Filistin halkının hakkı olan toprakların yavaş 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 İsrail tarafından yerleşkelerle işgal edilmesidir. Çözüm açıktır. Çözüm Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları çerçevesinde 1967 sınırlarına uygun bir şekilde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin kurulmasıdır. Filistin halkının zaten meşru hakkının uluslararası hukuk ve uluslararası camia tarafından da teslim edilmesidir. Çözüm buradadır. İlk günkü sözlerimi tekrar ediyorum. Orta Doğu bu savaşları, bu insanlık facialarını hak etmiyor. Bölgemizde barışı tesis etmek zorundayız. Orta Doğu'yu bir barış bölgesi haline getirmek şu anda sorumluluk sahibi olan, şu anda devlet yöneten, şu anda siyaset yapan, şu anda hak için, hukuk için mücadele eden bütün sivil toplum kuruluşlarının sorumluluğudur. Dolayısıyla bizim neslimizin böyle bir sorumluluğu vardır. Bizim Orta Doğu'ya barış borcumuz vardır. Ben bir kere daha bu vesileyle Filistin halkının, Filistin devletinin Türkiye'de, Ankara'da temsilcisi olan Büyükelçi, değerli dostum Fuat Mustafa'ya bizleri ağırladıkları için, bizleri son gelişmelerle ilgili bilgilendirdikleri için tekrar şükranlarımı sunmak istiyorum. Ve değerli Büyükelçinin şahsında tüm Filistin halkına buradan geçmiş olsun dileklerimi, başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Kalbimiz Filistin halkıyla beraberdir. Kalbimiz şiddetin tarafı kim olursa olsun şiddete maruz kalan sivillerle, çocuklarla, kadınlarla beraberdir diyorum. Sözlerimi tamamlıyorum. Bizleri takip ettiğiniz için değerli basın mensuplarımıza da özellikle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Soru alalım mı? Sorusu olan varsa, gerçi bir sonraki programımızda geciktik ama sorusu olan varsa hızlı cevap verebiliriz. Yoksa katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Şöyle isterseniz kürsünün önünden tekrar geçmiş olsun, başsağlığı dileklerimi. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Ailenize de çok çok selamlarımızı iletin inşallah.
Selam yani.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşmek üzere. Peki, görüşmek üzere. Burada kalanlara Allah'a ısmarladık.